Merhaba, bugün KOBİERP programımızda Proforma fatura nasıl kesilir onu inceleyeceğiz. Proforma fatura bir teklif faturasıdır. Diğer bir anlamıyla da ön faturadır. Proforma faturanın mali ve kanuni hiçbir yükümlülüğü bulunmaz. Sadece bilgi alışverişi için kullanılır. Şimdi de programımıza bir proforma faturası oluşturalım. İşlemlerden fatura ve satış faturası ekranına giriş yapıyorum. Sol altta bulunan eklenecek belge türünü verilen proforma faturası olarak seçip ekle butonuna tıklıyorum. Proforma faturamı keseceğim carimi arıyorum. Carimi seçtikten sonra belge tarihi, vade tarihi, döviz türü, depo ve şube gibi diğer kısımları dolduruyorum ve istersem bir açıklama girebilirim. Daha sonra aşağı kısımdan stok kodu alanındaki 3 noktaya tıklayarak stoklarımı seçiyorum. Miktar, birim fiyat ve iskonto gibi değişikliklerimi uyguluyorum. Miktar ve iskonto değişikliklerimi uyguladıktan sonra onayla butonuna tıklıyorum. Böylelikle verilen proforma faturamı oluşturmuş oluyorum. Yazdır butonu ile istersem faturamı ekranıma getirebilirim. Burada faturamın detaylarını görüntülüyorum. Aşağıda bulunan e-posta gönder butonu ile alıcı e-postasına otomatik olarak mail gönderebilir. Yazdır butonu ile faturamı yazdırabilirim.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.